Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere hayat veren, bizleri yoktan var eden, bizleri rızıklandıran, bizleri din-i mübin İslam ile müşerref kılan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun sevgili Resulüne salatu selam olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Daire Amirlerimiz, Sayın İl Müftü Yardımcılarım, İlçe Müftüsü arkadaşlarım, meslektaşlarım, basınımızın değerli mensupları, siyasi parti temsilcilerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Terme halkımız, sevgili çocuklar, ilçe müftülüğümüz olarak tertip ettiğimiz Kutlu Doğum Konferans programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Diyanet İşleri Başkanlığımızca bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana Kutlu Doğum Haftası kutlanıyor. Her yıl güzel bir konuya değiniliyor, temas ediliyor. Bir yıl merhamet eğitimi, merhametten, şefkatten bahsedildi. Bir yıl kardeşlik hukukundan bahsedildi. Bu yılda Hazreti Peygamber din ve samimiyet konusu işlenecek inşallah. Bütün il müftülüklerimiz, ilçe müftülüklerimizce tertip edilen konferans programlarında, panellerde Hazreti Peygamber din ve samimiyet konusu işleniyor. Kur'an ve sünnet ışığında din ve samimiyet. Hakikaten önemli bir konu. Bir müminin hem dünya hayatının mamur olması için hem de ahiret hayatının mamur olabilmesi için İbadetlerinde, amellerinde içten, gönülden ve samimi olması gerekiyor ki Allah katında yapmış olduğu ibadetlerin, amellerin bir değerinin, kıymetinin olması söz konusu olsun. Değerli kardeşlerim, ben hakikaten yoğun duygular içerisindeyim. Acaba bu kapalı spor salonumuzu doldurabilir miyiz diye endişe ediyorum, ediyordum. Ve Termeli çok kıymetli halkımız, özellikle hanımefendiler ve beyefendiler, sizler ilçe müftülüğümüzün tabii ki kaymakam, kaymakamımız Sayın Fahri Meral Beyefendi'nin katkılarıyla, desteğiyle, Sayın Belediye Başkanımız ve ekibinin katkılarıyla, destekleriyle ve katılımlarıyla, sizlerin katılımlarıyla ve desteğiyle o sehavet cömert duygularınızla bizlere destek verdiniz. Bu programın düzenlenmesinde, böylesine güzel bir program olmasında katkı sağladınız. En içten duygularımla sizlere sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah sizlerden razı olsun. Attığınız her adım için sizlere sevap ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, programın tertip edilmesinde emeği geçen başta Sayın Kaymakamımıza, müftülüğümüzün hizmetlerinde emeği geçen başta Sayın Kaymakamımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza ve değerli ekibine ve programın olgunlaşmasında, şekillenmesinde bizlere hayırlarıyla, yardımlarıyla destekçi olan hayırsever kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben gecemizin mübarek olmasını diliyorum. Birlikten rahmet doğar, ayrılıktan azap doğar. Böylesine güzel programlar yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin Cenab-ı Hak. Geceniz mübarek olsun. Kutlu doğum haftamız Terme halkımız için Ülkemiz, vatanımız için, milletimiz için, bütün dünya Müslümanları için hayırlara, bereketlere, rahmete, mağfirete vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yoğun katılımlarınızdan ve katkılarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Programımız, programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah.